Arkadaşlar merhaba, iyi günler. Size bugün kapitone hurç dikimini anlatacağım. Elimde 130'a 70 santim eninde kapitone kumaşımız var. Yan parçaları 40'a 25. Arkadaşlar bunun hesabını yan kulakların çevresi gövdemizin uzunluğu kadar olması gerekiyor. Kumaşımızın uzunluğu 130 sa yan kulağımız 40'a 40 80, yanlar da 25 25 50, toplamı 130 yapıyor. Tüm etrafına denk gelmesi gerekiyor. İsterseniz kesimini de gövdemizi ikiye katlayarak yan parçalarını bu şekilde hesap edebilirsiniz. Bir uzun taraf, bir kısa taraf olarak. Diğer ikinci katımız da aynı şekilde diğer tarafı karşılıyor ve tam denk geliyor. Evet, şimdi dikimine başlıyoruz. Uzun tarafı ölçüyoruz. Çevirip kısa taraftan başlıyoruz. O uzun tarafımız kapak olacak. Üç tarafını büyük parçamıza denk getirerek dikiyoruz. Evet, bu şekilde tam ucuna gelecek. Bu kapitone kumaşlar çok kullanışlı. İçine çamaşırlarınızı, çarşaflarınızı koyabilirsiniz. Senelerce rahatlıkla kullanabileceğiniz bir kumaş. Ama evinizde farklı bir kumaş varsa ondan da yapabilirsiniz. Bir tarafını diktik. Karşı tarafı da aynı şekilde dikiyoruz. Bunu da uçtan başlayarak kısa taraf, uzun taraf, tekrar kısa taraf olarak dikiyoruz. Bu kumaşı çok sıcak dereceye atmadığınız sürece hiçbir şey olmuyor. En fazla 50-60 yıkatabilirsiniz. Onun aşağısında yıkatın ama onun üzerinde yıkatmayın. Evet, dikerken kapak kısmımızı ölçüyoruz karşı tarafınkine göre. Onu da oraya eşitliyoruz. Bir tarafı kapak tarafından başladık dikmeye arkadaşlar. Diğer tarafı da ön tarafından başladık.
Bu hurçlardan almak isteyenler Trendyol'da resim koydum. Oradan satışını da yapıyorum arkadaşlar. Sipariş verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kutu şeklini aldı. Bu da kapağımız. Şimdi overlock'ını çekeceğiz. Ve ondan sonra da fermuarını dikeceğiz. Tüm etrafını overlock yapıyorum. Temizliyorum. Evet, overlock'ını yaptıktan sonra temizliyoruz her tarafını. Ondan sonra bu yan parçaların üzerinden ben süs dikiş atıyorum. Hem daha sağlam oluyor hem de görüntüsü hoş oluyor. Spor dikiş atacağım üzerine. Üç tarafına. Öbür tarafa da aynı şekilde atacağız.
Evet, bu şekilde daha muntazam. Görüntü olarak da daha hoş bir görüntüsü oluyor. Onun haricinde daha sağlam oluyor. Eşyalarınızı daha rahatlıkla taşıyabiliyor. Arkadaşlar az önce dediğim gibi Trendyol'da bunların satışını yapıyorum. Mağazamın adı Ada Çeyiz. Trendyol'a girerek oradan da sipariş verebilirsiniz. Evet, öbür tarafında süs dikişini attıktan sonra şimdi fermuarını dikeceğiz. Fermuarımıza başlığını takıyoruz. Kapakla yan tarafın birleştiği yerden başlayıp yan ön taraf ve diğer yan tarafa kadar fermuarımızı dikeceğiz. Evet arkadaşlar, köşeye fermuarı koyup fermuarın bir tarafını dikiyoruz. Fermuarın yüzü kumaşın yüzüne gelecek şekilde kenarından dikişimizi atıyoruz. Evet, köşeye geldiğimizde fermuarımızı kesiyoruz. Bu taraftan da bir tane daha başlık takıyoruz.
Başlığımızı karşılıklı ön tarafa gelecek şekilde açıp kapaması kolay olsun, eşyalarımızı daha rahat alalım diye iki tane yapıyoruz. Köşeye geldikten sonra zikzağımızı atıyoruz. Şöyle daha ayrıntılı göstereyim ben, bilmeyen arkadaşlar için. Evet, üç tarafına fermuar dikiyoruz. Kapağımıza da fermuarın diğer tarafını tutturacağız. Köşelere gelecek şekilde özellikle. Evet, bir tarafını alt tarafa diktik. Fermuarımızın diğer tarafında kapak tarafına dikeceğiz. Köşeleri denk getirerek. Başlıklara dikkat edelim. İğnemizin altına girmesin. Köşemiz tam dikiş hizamıza geldi. Yan parçamızın. Köşeyi dönüyoruz ve dikmeye devam ediyoruz diğer köşeye kadar. Evet, diğer köşemize de geldikten sonra çeviriyoruz ve yan tarafımızda dikiyoruz. İşlemimizi bitiriyoruz bu şekilde. Başlığımıza yine dikkat ediyoruz. İğnemizin altına gelmemesine. Çünkü iğne kırabilir. Burada bitirerek zikzağımızı atıyoruz. Evet, hurcumuz valiz şeklini aldı. Gördüğünüz gibi.
Evet, fermuar başlığının olduğu yerden açıyoruz. Kumaşımızı ters çeviriyoruz. İki tarafta birer tane başlığımız var. Onları ön kısma doğru getireceğiz. Ve ondan önce de arkadaşlar fermuarı diktikten sonra onu da üzerine süs dikiş atacağım. Daha kullanışlı ve daha sağlam olacak. Köşelerde alta katlayarak dikişimizi atıyoruz. Fermuar başlığı daha rahat açıp kapanabiliyor. Evet, köşelere zikzak atıyorum, daha sağlam olsun. Fermuar başlığımız çıkma ihtimali kalmıyor. Evet, tüm etrafına süs dikişimizi attıktan sonra başlığımızı ikisini de orta kısma getiriyorum. Bu şekilde hurcumuz hazır. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı unutmayın. Evde çok kullanışlı güzel bir hurç. Gördüğünüz gibi bu şekilde içine eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Çarşaflarınızı 25-30 kilo ağırlığında eşya alıyor. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.